Tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere G Y S soru çözüm kampı videolarımız devam ediyor. Bugün de beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na ilgili çözümlü sorularımızı yapacağız. Başlayalım bakalım. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre dava zaman aşımı ile ilgili olarak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını gerektiren suçlarda kanunda başka türlü yazılmış olan haller dışında kaç yıl geçmesiyle kamu davası düşer? A on, B on beş, C yirmi, D yirmi beş, E otuz. Kanunda başka türlü yazılmış olan haller dışında arkadaşlar kamu davası ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını gerektiren suçlarda otuz yıldır. Yanıtımız E seçeneği. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre dava zaman aşımı ile ilgili olarak müebbet hapis ce- cezasını gerektiren suçlarda kanundan başka türlü yazılmış olan haller dışında kaç yıl geçmesiyle kamu davası düşer? Evet arkadaşlar, müebbet hapis cezasını gerektiriyorsa e, dava zaman aşım süresi yirmi beş yıldır. Yanıtımız D seçeneği. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre dava zaman aşımı ile ilgili olarak yirmi yıldan aşağı olmamak üzere hapis cezasını gerektiren suçlarda kanunda başka türlü yazılmış olan haller dışında kaç yıl geçmesiyle kamu davası düşer? A on, B on beş, C yirmi, D yirmi beş, E otuz. yirmi yıldan aşağı olmamak üzere hapis cezasını gerektiren suçlarda yirmi yıldır arkadaşlar. Yanıt C seçeneği. beş bin iki yüz otuz yedi <clears throat> sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre dava zaman aşımı ile ilgili olarak beş yıldan fazla olmamak üzere Hap, pardon arkadaşlar, kırk birinci soruyla devam ediyoruz. kırk ikiye geçmişim ben. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre zaman, dava zaman aşımı ile ilgili olarak beş yıldan fazla ve yirmi yıldan az hapis cezasını getir-, gerektiren suçlarda kanunda başka türlü yazılmış olan haller dışında kaç yıl geçmesiyle kamu davası düşer? beş yıldan fazla ve yirmi yıldan az hapis cezasını gerektiren suçlarda dava zaman aşım süresi arkadaşlar on beş yıldır. Yanıtımız B seçeneği. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre dava zaman aşımı ile ilgili olarak beş yıldan fazla olmamak üzere hapis veya adli para cezasını gerektiren suçlarda kanunda başka türlü yazılmış olan haller dışında kaç yıl geçmesiyle kamu davası düşer arkadaşlar? A sekiz, B on, C on iki, D altı, E yedi. beş yıldan fazla olmamak üzere hapis veya adli para cezasını gerektiren suçlarda sekiz yıl geçmesiyle arkadaşlar kamu davası düşecek. Burada yanıtımız A seçeneği. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre ceza zaman aşımı ve hak yoksunlukları ile ilgili yukarıda yer alan numaralardan hangisi doğrudur? bir. Cezaya bağlı olan veya hak yoksunluklarının süresi ceza zaman aşımı doluncaya kadar devam etmez. iki. Fiili işlediği sırada on iki yaşını doldurmuş olup da on beş yaşını doldurmamış olanlar hakkında bu sürelerin yarısının on beş yaşını doldurmuş olup da on sekiz yaşını doldurmamış olan kişiler hakkında ise üçte ikisinin geçmesiyle ceza infaz edilmez. üç. Türleri başka başka cezaları içeren hükümler en ağır ceza için konulan sürenin geçmesiyle infaz edilmez. dört. Ceza zaman aşımı hükmün kesinleştiği veya infazın herhangi bir suretle kesintiye uğradığı günden itibaren işlemeye başlar ve kalan ceza miktarı esas alınarak süre hesaplanır. Burada doğru yanıt arkadaşlar C e, iki, üç, dört. Evet, B seçeneği. E, çünkü cezaya bağlı olan veya hak yoksunluklarının süresi ceza zaman aşımı doluncaya kadar devam edecektir arkadaşlar. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi kanunilik ilkesinin sonuçlarından biri değildir? A. Belirlilik kuralı. B. İnsan onuruna aykırı cezalandırmama. C. İdarenin düzenleyici işlemleriyle suç ve ceza yaptırımı koyma yasağı. D. Kıyas yasağı. E. Geçmişe uygulama yasağı. Evet arkadaşlar, suçta ve cezada kanunilik ilkesi, kanunun açıkça suç saymadığı bir fiil için kimseye ceza verilemez ve güvenlik tedbiri de uygulanamaz. Kanunda yazılı cezalardan ve güvenlik tedbirlerinden başka bir ceza ve güvenlik tedbirine de hükmolunamaz. İdarenin düzenleyici işlemleriyle suç ve ceza yine konulamaz. Kanunların suç ve ceza içeren hükümlerinin uygulanmasında kıyas da yapılamaz. Suç ve ceza içeren hükümler kıyasa yol açacak biçimde de geniş yorumlanmayacak arkadaşlar. Burada e, yanıtımızı insan onuruna aykırı cezalandırma olarak almak durumundayız. Yani yanıtımız B seçeneği. Şöyle şunu indirelim. Soruyu tam olarak görelim arkadaşlar. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre ceza sorumluluğunun esasları kapsamında aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Tüzel kişiler hakkında ceza yaptırımı uygulanamaz. B. Kast, suçun kanuni tanımındaki unsurların bilerek ve istenerek gerçekleştirilmesidir. C. Birden fazla kişinin taksirle işlediği suçlarda herkes eşit şekilde sorumlu olur. D. Taksirli hareket sonucu neden olan, olunan netice, münhasırın failin kişisel ve ailevi durumu bakımından artık bir cezanın hükmedilmesini gereksiz kılacak derecede mağdur olmasına yol açmışsa ceza verilmez. E. Bir fiilin kastedilenden daha ağır veya başka bir neticenin oluşumuna sebebiyet vermesi halinde kişinin bundan dolayı sorumlu tutulabilmesi için bu netice bakımından en azından taksirle hareket etmesi gerekir.
Evet, sizler de bir yanıtınız mutlaka vardır. Biraz o yüzden böyle es veriyorum ki soru şıkları ve bu arada çözümü de otursun. Ee, arkadaşlar birden fazla kişinin taksirle işlediği suçlarda herkes kendi kusurundan dolayı sorumlu olur. Her failin cezası kusuruna göre ayrı ayrı belirlenir. Bu yüzden yanıtımız evet arkadaşlar C seçeneği. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi ceza sorumluluğunu kaldıran nedenler arasında değerlendirmeye alınmaz? A. Meşru savunma ve zorunluluk hali. B. Haksız tahrik. C. Amirin emri. D. Hakkın kullanılması. E. Cebir ve şiddet. Evet arkadaşlar, burada, e, yanıtımız haksız tahrik. E, haksız bir fiilin meydana getirdiği hiddet veya şiddetli eylemin etkisi altında suç işleyen kimseye ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yerine on sekiz yıldan yirmi dört yıla ve müebbet hapis cezası yerine on iki yıldan on sekiz yıla kadar <clears throat> hapis cezası verilir. E, diğer hallerde verilecek cezanın dörtte birinden dörtte üçüne kadar da indirime gidilir. Yanıtımız B seçeneği olarak biliyoruz bu soruyu da. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre fail suça teşebbüs halinde müebbet hapis cezası yerine ne kadar süre hapis cezası ile cezalandırılır? A. on üç yıldan yirmi yıla kadar hapis cezası. B. dokuz yıldan on beş yıla kadar hapis cezası. C. Verilecek cezanın dörtte birinden dörtte üçüne kadar indirilir. D. beş yıldan on yıla kadar hapis cezası. E. yedi yıldan on beş yıla kadar hapis cezası.
Arkadaşlar, suça teşebbüs halinde fail meydana gelen zarar veya tehlikenin ağırlığına göre ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yerine on üç yıldan yirmi yıla kadar, müebbet hapis cezası yerine ise dokuz yıldan on beş yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Diğer hallerde verilecek cezanın ise dörtte birinden dörtte üçüne kadar da indirim yapılır. Demek ki suça teşebbüs halinde müebbet hapis cezası yerine dokuz yıldan on beş yıla kadar hapis cezası verilecek arkadaşlar. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre zincirleme suç ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Dörtte birinden dörtte üçüne kadar arttırılır. B. Bir suçun temel şekli ile daha ağır veya daha az cezayı gerektiren nitelikli şekilleri aynı suç sayılır. C. Mağduru belli bir kişi olmayan suçlarda uygulanmaz. D. Kasten öldürme, kasten yaralama, işkence ve yağma suçlarında bu madde hükümleri uygulanmaz. E. Aynı suçun birden fazla kişiye karşı tek bir fiille işlenmesi durumunda bir cezaya hükmedilir. <clears throat> Arkadaşlar, bir suç işleme kararının icrası kapsamında değişik zamanlarda bir, bir kişiye karşı aynı suçun birden fazla işlenmesi durumunda bir cezaya hükmedilir. Mağduru belli olmayan suçlarda da yine bu e, fıkra hükmü uygulanır. Bu yüzden yanıtımız C seçeneği arkadaşlar. beş bin otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre hapis cezasının ertelenmesi ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Cezanın ertelenmesi mağdurun veya ka- kamunun uğradığı zararın aynen iade, suçtan önceki hale getirme veya tazmin suretiyle tamamen giderilmesi koşuluna bağlı tutulabilir. B. Suçu işledikten sonra yargılama sürecinde gösterdiği pişmanlık dolayısıyla tekrar suç işlemeyeceği konusunda mahkemede bir kanaatin oluşması gerekir. C. Cezası ertelenen hükümlü hakkında bir yıldan az, beş yıldan fazla olmamak üzere bir denetim süresi belirlenir.
D. İşlediği suçtan dolayı iki yıl ve daha az süreyle hapis cezasına mahkum edilen kişinin cezası ertelenebilir. E. Erteleme kararının verilebilmesi için kişinin daha önce kasıtlı bir suçtan dolayı üç aydan fazla hapis cezasına mahkum edilmemiş olması gereklidir. Arkadaşlar, cezası ertelenen hükümlü hakkında bir yıldan az, bakınız beş yıldan değil üç yıldan fazla olmamak üzere bir denetim süresi belirlenir. Yanıtımız C seçeneği. dört yüz on beş numaralı soru. Soruşturulması veya ve kovuşturulması şikayete bağlı olan suç hakkında yetkili kimse nokta nokta ay içinde şikayette bulunmadığı takdirde soruşturma ve kovuşturma yapılamaz. Yukarıda yer alan kanun hükmüne göre boş kalan alan aşağıdakilerden hangisi ile doğru olarak tanımlanır? A. üç ay, B. bir ay, C. on beş gün, D. altı ay, E. on iki ay. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olan suç hakkında yetkili kimse arkadaşlar altı ay içinde şikayette bulunmadığı takdirde soruşturma ve kovuşturma yapılamaz. Zaman aşımı süresini geçmemek koşuluyla bu süre şikayet hakkı olan kişinin fiili ve failin kim olduğunu bildiği veya öğrendiği günden de aynı zamanda başlayacaktır arkadaşlar. Bu videomuzda da çözümlü sorularımız sona erdi. Ee, diğer videolardan haberdar olmak için mutlaka kanala abone olunuz arkadaşlar. Özellikle yazı işleri e, e, soru çözüm kampımız e, tüm hızıyla kısmetse devam edecek. E, üçüncü videomuz oldu bu arkadaşlar. E, bunun yanında sınava kadar sınav ilanı gelmedi ama eli kulağında ilan gelecek. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile ilgili e, sorular da çözeceğiz. Çünkü sınavda tam üç adet geliyor. Bakanlık genelgeleri var. Yine bunlardan soru çözülecek. beş soru geliyor sınavda. Adli ve İdari Yargı Adalet Komisyonlarının yapısı ve görevleriyle ilgili yargı örgütü, Sınavda gelen soru sayısı dört arkadaşlar. Bilgisayar ve Ulusal Yargı Ağı Bilişim Sistemi U Y A P beş soru. Bununla ilgili video kanala atıldı. Resmi yazışma kuralları üç soru. Tebligat hukuku da çözeceğiz. Ondan da altı soru geliyor. Genel hukuk bilgisi ki bu medeni hukuk ağırlıklı olacak ve yine içinde anayasa hukukunu da barındıracak ayrıyetten sorular çözeceğiz çözümlü olarak arkadaşlar. sekiz soru geliyor çünkü. Kalem mevzuatı ve yargı harçlarından on iki soru geliyor arkadaşlar. Onlarla da güzel sağlam sorular çözeceğiz Allah izin verirse. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu. Sadece Ceza Muhakemesi Kanunu baz alarak beş soru geliyor. altı bin yüz sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu'ndan altı soru, İnfaz Hukukundan üç soru, Halkla İlişkilerden beş soru, Etik ve İlkelerden dört soru. Evet, e, mutlaka e, bu G S e, soru çözüm kampı e, oynatma e, listesinde e, bunlar, e, bu çözümlü sorularımız yer alacak ve sınavda e, işinize çok yarayacak. Çoğunu da e, inşallah birebir göreceksiniz zaten çözdüğümüz sorularda. Elimden geldiğince e, çözümlü sorulara yer vereceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere.